Elazığ'da yaşayan Sinan Aydoğan sebzeciliği bırakıp mantar üretimine başladı. Aydoğan kurduğu tesiste yıllık üç yüz ton kültür mantarı üretiyor.
Elazığ'da yaşayan üç çocuk babası kırk bir yaşındaki Sinan Aydoğan iki bin on üç yılında sebzecilik yaptığı sırada orada çalışan bir arkadaşının niye mantar işi yapmıyorsun demesi üzerine sebzeciliği bırakıp mantar işine girdi.
Kesiyoruz.
İlk olarak mantar pazarlamasına başlayan Aydoğan iki bin on beş yılında amatör olarak iki bin on yedi yılında da on bin metrekarelik alan üzerine bin iki yüz elli metrekare kapalı alanda profesyonel olarak kültür mantarı üretmeye başladı.
Kaçıncı günde bu mantar tutmaya başlıyor?
yirmi dört odada yıllık üç yüz ton kültür mantarı üreten Aydoğan on kişiye de istihdam sağlıyor.
bin iki yüz elli metre kapalı alan, yirmi dört odamız var. yirmi dört odada üç gün aralıklarla ekim yapıyoruz e, komposta. Topraklama yapıyoruz. Ondan sonra işte peyderpey artık daha yirmi dördüncü günde mantarımızı alıyoruz. yirmi dört günden sonra artık her gün mantarımız olmuş oluyor. Yani senenin her günü mantar üretiyoruz. Burada yaklaşık iki yüz elli üç yüz ton civarında yıllık mantar üretiyoruz.
Devlet desteği almadan tesisi kuran Aydoğan'ın hedefi teşvik alarak ilk önce kendi kompostosunu hazırlamak, daha sonra üretim kapasitesini artırıp bölge illerine mantar satmak.
Malatya o civarlara satışlarımızı yapıyoruz. Ee, burada on personel çalışıyor. Bakalım, yani düşünüyoruz büyütmeyi, tesisimizi daha profesyonel bir şekilde yapmayı, makinalaşıp daha güzel bir sisteme oturtturmayı.
İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan mantarın önemli bir gelir kaynağı olduğunu söyledi.
E, istihdam oluşturulmuş ve burada özellikle e, kadınlara yönelik istihdam olduğu için bu ayrı bir önem kazanıyor. Kadınlarımız burada e, çalışma imkanı buluyorlar. Elazığ ilimizde dokuz tane e, mantar üretim tesisimiz var. Bunlardan dört tanesi istiridye mantarı, beş tanesi de kültür mantarı üretimi. Kapasiteye baktığımız zaman gerçekten bölgede en çok kapasiteli üretim yapan illerden bir tanesiyiz. Yıllık ortalama altı yüz yedi yüz ton civarında bir üretim gerçekleştiriyoruz.